Ha abim ne yaptın? Tamam, ben de Umut'tan oraya park ettim. Ulan yer buldum ilk kez. Ne haber abi?
Hoş, iyiyiz abi. Yeni sezon indirimleri var. Bikinileri de almak ister.
Ya E-Devlet'te borcun varsa ölmemiş mi sayılıyorsun? Ya da borcun siliniyor mu ölünce E-Devlet'te?
Silinir abi. Borç kalır mı? Öldün diyelim, hala giriyorsun, vergi borcun çıkıyor. Böyle bir saçmalık olur mu yani?
Evet.
Ama bir süre sonra şey olacak. Bir araya geleceğiz ya abi. Sürekli böyle bir birbirimize şaka yapma. Hep böyle mesleki deformasyon olacak. Benim öyle komedyen arkadaşlarım var.
Ya da hep ciddi konuşmak istiyor olabilir miyiz mesela? Abi şaka yapıyoruz, biraz ciddi konuşalım.
He, o da olabilir. Doğru. Arkadaşlar bugün hiç şaka yapmadan konuşsak olur mu gibi bir şey. Anlatacağım abi. Her şey mizah için. Vallahi. Tabii. Nasıl gidiyor tiyatro? Tiyatro valla sahne bulamıyoruz. Girişi olan sahnelerle konuştuğumuzu vermiyorlar.
Bugün diğer ablam da deneyecek ya.
Kaptana desteğe geldim. Ben bir dahakine.
Erdi Demirbilek, dinlediğiniz için teşekkür ederim.
Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Yemek sepeti altında sepeti. Ee, ilk açık mikrofonumuzu yaptık.
Açığı yaptık. Güzel geçti. Olacak gibi bu iş.
Duyguların nelerdir abi? İlk gösteriyle alakalı ne düşünüyorsun?
Ee, keyifliydi ya. Abi çok çalışmamız lazım. <laughs> Baya baya kilometre yapmamız lazım.
Değil mi?
Tabii ya. Çok keyifli ama ya. Ben sevdim bu işi.
Hmm. O güzel de. Ben söylemeyeyim. Gecenin kaçıncısı oldum.
Birincisi.
Teşekkür ederim. Akşam da line up diye bir şey varmış. Oraya çıktık. Bok gibi geçti aynı set. <laughs> Anlamadım ama çözeceğiz yani. Niye öyle olduğunu tam algılayamadım. Ya bir önceki de çok iyi geçiyorken bir sonrakinde kötü geçmesi. Ama sondaki şakam güzeldi yani. Sıçtığımı bilip bence e, <laughs> bir komedyen özelliklerinden birinin bu olması lazım. Ha, beni açılış komedyeni olarak çıkardılar.
Komedyeniydim ben dedim.
Sadece açılış yapabildim. Kusura bakmayın dedim. Alkış aldık. Galiba bir gösteri bitti diye alkışladılar.
Vallahi.
E, ama güzel, deneyeceğiz.
Ben çıkarmayı bekliyorum ben.
Sen çık abi, ben bekliyorum. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar.
Ne sevda sığar içime, ne sevinç, ne hüzün, bir başka olurum. Yağmur yağınca Kaçacağım bir gün buralardan, gözlerimi kapatıp gökkuşağı düşleyerek.